Birisi çıksa karşına, dese ki bırak her şeyi, işini, gücünü, gidelim buralardan. Ne yapardın?
Onu çok seviyorsam, onun da beni gerçekten sevdiğine eminsem hiç düşünmem giderim. Ya sen?
Eskiden olsa korkardım. Benden ötürü zarar gelir diye.
Şimdi?
Ben bu devlet işlerinden yoruldum. Ayrılmaya karar verdim.
Ne oldu da böyle bir karar aldın peki? Polat abinin ölümü mü yoksa başka bir şey mi?
Onunla alakası yok.
Bu ne şimdi?
Yüzük işte.
Yani ne yüzüğü? Bir şey mi teklif ediyorsun?
Evet. Sen ne diyorsun?
Yani evlenelim mi diyorsun?
Evet.
Neden şimdi?